Merhaba sayın seyirciler. Business Channel Türk T V ekranlarına hoş geldiniz. Bir Doktor Koray Cengiz'le Kulak Burun Boğaz programında yeniden birlikteyiz. Bugünkü programımızda burun tıkanıklığı hakkında merak edilenleri konuşacağız. Yine e, sorular altında, e, bana gelen sorular altında bu soruların cevaplarını sizlere e, vermeye çalışacağım. E, burun tıkanıklığı nedenleri nelerdir? E, ilk sorumuz. Burun tıkanıklığının nedenlerini e, mekanik nedenler, alerjik nedenler ve e, medikal nedenler olarak e, üç grupta toplayabiliriz aslına bakarsanız. Mekanik nedenlerden e, ilki veya en çok gördüğümüz burun kıkırdak eğrilikleri, burun etleri, burun polipleri, geniz eti ve hatta yabancı cisim çocuklarda özellikle bazen erişkinlere kadar fark edilmeyebiliyor bu gibi nedenler. Onun dışında e, alerjik nedenler e, var. Alerjik nedenlerden de işte saman nezlesi, yıl boyu süren alerjik rinitler e, veya işte bahar nezleleri dediğimiz o saman nezlesi türevleri alerjik nedenler arasında yer almakta. Bir de işte e, sinüzit gibi e, hastalıklar e, ve e, bu kronik sinüzit, akut sinüzit olarak e, gribal enfeksiyonlar e, bu nedenler arasında yer almakta. Bir de ilkinde söylemeyi unuttum. E, tümörler de aynı zamanda mekanik nedenler arasında sayılabilmekte. Nadir de olsa burun ve sinüslerin içinde tümörler oluşmakta e, ve bu tümörler de yine burun tıkanıklığına yol açmaktadır. Burun tıkanıklığı tedavisinin tedavisi nelerdir? E, tabii soruna yönelik tedaviler e, yapıyoruz. Mekanik nedenlerin tedavisi ameliyat. Burun kıkırdak eğriliği ameliyatları, yani septum deviyasyonu dediğimiz kıkırdak ve kemik kompleksinin eğriliğinde bu eğriliği düzeltiyoruz. Aynı zamanda yanında et büyümeleri, konka hipertrofileri varsa yine bu etleri küçültüyoruz. Bunun dışında sinüzit, kronik sinüzite bağlı nedenlerde yine endoskopik sinüs cerrahisi dediğimiz burnun içinin sinüslerinin kameralarla girilip temizlenme ameliyatını yine başarıyla uygulamaktayız. Yine burun polipleri de bu ameliyatla temizlenmekte. Onun dışında geniz eti problemlerinde özellikle çocuklarda çok rastlıyoruz. Geniz eti yine cerrahi olarak çıkarılmakta. Alerjinin tedavisi, evet alerjinin tedavisi tamamen ilaçlarla. Tam bir tedavi var mı? Alerjinin tedavisi semptomatik bir tedavi, yani şikayetlere yönelik bir tedavidir. İlacı kullanırken hasta rahatlar ama ilacı bıraktığında tekrar şikayetler ortaya çıkar. Burada önemli olan hastanın kendisini alerjen maddeden, kendisine dokunan maddeden korumasıdır.
Bunun dışında yine tümörlerde e, cerrahi işlem, belki radyoterapi e, sonrasında hasta görebilmekte ve e, sinüzit gibi akut sinüzit, grip, soğuk algınlığı gibi durumlarda da yine ilaç tedavisiyle e, burun tıkanıklıklarının önüne geçmeye çalışıyoruz. Burun tıkanıklığı nelere sebep olabilir? Burun tıkanıklığı nelere sebep oluyor? Evet, genellikle e, hayat kalitesini çok etkileyen bir e, şikayet. İnsan burnu tıkalı olunca ne yediği yemekten zevk alıyor, ne uykusundan zevk alıyor, ne gün içindeki yaşamından zevk alıyor. E, koku alamama problemleri oluşabiliyor, tad alamama problemleri ve baş ağrısı e, gibi problemler oluşuyor. Hatta kronik düzeyde, yani uzun süren burun tıkanıklıklarında yine deviyasyon, yani burun kıkırdak eğriliği, burun eti problemlerinde e, hastada kardiyolojik problemler de oluşabilmekte. Tansiyon yüksekliği ve e, kalp büyümesi gibi uzun vadede problemlere neden olmakta. Ayrıca bu burun tıkanıklığına bağlı oluşan horlama, hatta uyku apnesi, yani uykuda nefesin durması gibi hastalıklarda da yine kalp problemleri oluşabilmekte ve bunlar oluştuğu zaman hastanın günlük konforunu büyük ölçüde etkilemektedir. Çünkü gece rahat uyuyamayan hasta bu sefer gündüz yorgun kalkmakta, gündüz uyuklamaları oluşmakta, iş hayatında etkilemekte ve araç kullanırken de yine tehlike oluşturmakta. Burun kıkırdak eğriliği şekilsel bozukluğa neden oluyor mu? Evet, şekilsel bozukluğa neden olabiliyor. Ee, bize gelen burun estetiği hastalarının, özellikle burnu eğri olan hastaların e, muayenesini yaptığımız zaman çoğu zaman burun kıkırdaklarının bir tarafa doğru eğri olduğunu görüyoruz. Özellikle e, burnun gelişim çağında e, bir darbe aldıysa buruna, e, kıkırdak da o darbeye bağlı eğri ve burun da, burunu da iterek yine eğri gelişiyor. Onun dışında e, darbeye bağlı olmayan burun eğriliklerinde de yine e, bazen burun dışında da kıkırdağın itmesi sonrası, bu burun gelişimini tamamladıktan sonra eğilmeler görebiliyoruz. Alerjik burun tıkanıklığının tedavisi var mı? İşte bu soruyu biraz önce cevap verdim. Evet var ama sadece ilacı kullanırken etkili. İlacı bıraktığımız zaman tekrar alerjik şikayetler oluşabiliyor. Burada e, ilaç kadar en önemlisi hastanın kendisine dokunan şeylerden de uzak durması, eğer bunu tespit edebiliyorsak, ki alerji testleriyle bazen tespit edebiliyoruz ve e, en önemli şeylerden biri de hastanın korumasıdır.
Burun tıkanıklığı horlama yapar mı? Evet, biraz önce de bu sorunun cevabını verdim. Burun tıkanıklığı horlama yapar. Ee, evet, yüzde otuz etkilidir e, horlamada. Tek başına horlama yapar mı? Tek başına horlama yapmayabilir. Burun tıkanıklığı ameliyatı olduğunuzda horlamanız bazen geçmeyebilir. Üst horlama cerrahisi ameliyatlar e, gerekebilir. Artı kilo problemi varsa hastanın bu mesela ameliyatla beraber mutlaka bir diyetle, e, bir diyetisyene görünerek veya kendisi yapabiliyorsa mutlaka kilo vermeyi öneriyoruz. Hem kilo kaybı hem burun ameliyatı hem burun tıkanıklıklarının düzeltilmesiyle hastanın konforu, hayat konforu daha da artıyor. Horlama tedavileri e, nelerdir? Horlama tedavileri e, evet, işte burunda problem varsa zaten öncelikle burun ameliyatı ve kilo fazlalığı varsa bu kilonun e, verilmesi birinci basamak tedavi. İkinci basamak tedavide eğer bunları yapmamıza rağmen horlamamız devam ediyor. Hatta apnelerimiz var, gece uykumuz duruyor, çevremiz rahatsız, eşimiz tedirgin, kendimiz yorgun. Mutlaka doktora başvuruyoruz. Doktorun bir kulak burun boğaz uzmanına gittiğimiz zaman bizi yapacağı iş muayeneden sonra mutlaka bir uyku testine gönderiyor. Uyku testine ben şahsen gönderiyorum. Oradaki sonuca göre E, horlamanın bir derecesi bize verisel olarak önümüze geliyor. Buna göre yine ekstra cerrahiler yapabiliyoruz. Eğer baktık hastamızın yumuşak damağında bir sarkıklık var, küçük dili işte uzun, e, bademcikleri büyük veya bunlardan biri veya birkaçı beraber olabilir. O zaman yine bir ağza boğaza yönelik veya dil kökü geride yine bir cerrahi işlem gerekiyor. Yumuşak damağı yukarı asma, küçük dili küçültme, bademcikleri alma veya törpüleme deniyor artık veya küçültme yine, hatta dil kökünü öne çekme gibi daha böyle e, komplike ameliyatlar yapılması gerekebilir horlama tedavisinde. Bunun dışında e, horlamayı arttıran işte bazı ilaçlar var. E, belki alerji ilaçları uykuyu getirdiği için veya alkol, e, çok alkol alındığında işte e, artabilir. Çok yorulduğumuzda horlarız. E, mutlaka sırt üstü e, yatmayı da zorlaştırmak için işte bir sırta tenis topu, pimpon topu dikilmesi veya yan yatma gibi e, basit önlemler veya alkolün azaltılması gibi önlemler de yer almakta tedavisinde. Şimdi her sinüzit ameliyat edilir mi e, diye bir soru var. Her sinüzit ameliyat edilmez. Mutlaka kronikleşmesi e, lazım ameliyat etmemiz için. Kronik sinüzitte üç aydan fazla süren e, sinüzit semptomları, geniz akıntısı, baş ağrısı olacak ve tomografiyle bunun desteklenmesi gerekiyor. Tomografi olmazsa olmazımız, altın e, karar verici bir e, uygulamamız. Tomografiyi çekiyoruz ve burada sinüsler doluysa ve medikal tedaviye cevap vermiyorsa, yani ilaç tedavisine cevap vermiyorsa o zaman mutlaka e, ameliyat e, kaçınılmaz oluyor. E, dediğim gibi endoskopik sinüs cerrahisi e, dediğimiz hiçbir yerden kesi yapmadan tamamen burnun içinden kapalı yöntemle bu sinüsler temizlenip açılıyor. Beraberinde de kıkırdak kemik eğrilikleri, et problemleri varsa onları düzeltiyoruz. Eğer ilaç tedavisiyle sinüzite yanıt alamıyorsak. Evet, son soru. Burun tıkanıklığı uyku ve hayat kalitesini nasıl etkiler? Bundan biraz önce de bahsettim. Ee, çok olumsuz etkilemekte. Gün içi yorgunluk, ee, bunun yanında işte tat, koku kayıpları, e, yorgunluğa bağlı trafikte uyuklamalar, ayakta uyuklamalar, iş yerinde uyuklamalar olabilmekte. Baş ağrıları, kalp problemleri yaşanabilmekte ve asıl esas çevremizi de rahatsız ediyoruz. Horlayan, gece nefessiz duran bir kişinin eşi veya çocukları sürekli tedirgin. Acaba nefesini ne kadar tutacak, hep uyandırma, işte acaba bir şey olur mu diye sürekli onların uykusu da etkileniyor. O yüzden hayat kalitemizi büyük ölçüde bozan bu iki şikayet, mutlaka bu şikayetlerimiz varsa kulak burun boğaz uzmanına başvurmamız gerekiyor. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni bir bölümde Doktor Koray Cengiz'le Kulak Burun Boğaz programında tekrar görüşmek üzere efendim.